Ee, öncelikle değerli bir kulüp. Kozluspor benim için çok önemli bir kulüp. Geçmişte profesyonel hayatımda formasını profesyonel liglerde giydiğim bir kulüp. İlk antrenörlüğümü altyapısında başladığım bir kulüp. Hedefleri olan bir kulüp. Yerinin e, amatör küme olmadığına inandığım bir kulüp. Onun için e, öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Ali Bektaş başta olmak üzere Başkanımız Deniz Yayalar bu görevi bu sene bu bir bayrak teslimidir. Öncelikle geçmişte bu kulübe emeği olan arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Biz bu bayrağı daha yükseğe taşımak için bu görevi üstlenmiş bulunuyoruz bugünden itibaren. İnşallah Allah muvaffak eder, hedeflerimize ulaşırız. Sabırlı bir şekilde bizim burada olmamızın e, avantajları da şu olabilir. Kozluspor için bir kazanım olabilir. Kozluspor'da yıllarca e, bir yapılanamama durumu var. Altyapı oluşumu, burada bir altyapı oluşumu sağlamaya çalışacağız. Her şeyden önce günü kurtarmak için burada değiliz. Tabii ki hedeflerimiz var. Bu hedeflere ulaşmak için de her şey bir kulübün altyapısı olmadığı zaman o kulübün geleceği emin ellerde değildir. Onun için burada bir yapılanmaya da gideceğiz. Allah nasip ederse. Deniz Başkanımızla paylaştığımız bazı projeler var. Onları hayata geçirmek için buradayız. İnşallah biz üzerimize düşen görevi yaparız. Hedeflerimize ulaşırız. Allah da bize yardımcı olacak inşallah. Kozluspor e, profesyonel liglere layık potansiyeliyle, altyapısıyla güzel bir kulüp olacağına inanıyorum. Şimdiden Kozluspor'umuzu hayırlı olmasını, Kozluspor camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Deniz Başkanıma ve Sayın Ali Bektaş'a da buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Turan Hocam, bakıldığında bir Sarayspor gerçeği yarattınız.
Evet.
Ee, kurucu olarak e, yanınızdaki iki ekiple beraber yıllardır bu başarılı kupa üzerine kupa. Şimdi Sarayspor gerçeği var. Şimdi Kozlu Belediyespor'la bir anlaşma var. Bu iki kulüp e, konuşmanızın arasında bir mesaj var ama birleşme elbette değil ama yani ortak çalışma veya altyapı nasıl gidecek?
Evet.
Sarayspor'un durumu, konumu ne olacak? Siz mesainizi Kozlu Belediyespor'la nasıl ayıracaksınız?
Evet. Ee, şöyle söylemek isterim bu konuyla ilgili. Tabii ki bir Sarayspor gerçeği var. Sarayspor e, Zonguldak'ta değil, Türkiye'de bir altyapı olarak bir markadır. Bunu e, ukalalık olarak algılamayın. Gerçekten Türkiye şampiyonalarına gittiğimizde Sarayspor'u kurada çıkmasın diye insanlar e, o şekilde yaklaşıyor bize. Bu bir bizim için gurur verici bir olay. Aslında gerçekten e, böyle bir niyetim yoktu. Ama e, Deniz Başkan'ın bu işe ciddi bakması, önümüze hedefler getirmesi, ben hedefi severim.
Çalışmayı severim, işimi disiplinli yapmayı severim. Tabii e, sahaya çıkıp oynayan biz değiliz. E, sporcularda iş bitiyor. Ama sonuçta bu süreç şöyle işleyecek. Tabii ki Kozlu Spor'un bize katkısı, bizim Kozlu Spor'a katkılarımız olacak. Bu proje kapsamında ilerleyen günlerde sizlerle paylaşabileceğimiz, şu an yüzeysel olarak konuştuklarımız var. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki iki kulübün e, ortak olarak çalıştığı projeler olacak. Bunu Deniz Başkan'la yüzeysel olarak paylaştık. O da e, hocam sen ne dersen biz yaparız şeklinde yaklaşımları beni mutlu etti. E, önümüze engel değil, her zaman destek olacak insanlarla çalışacağımızı biliyorum. Onun için buradayım. E, iki kulüp için de iyi olacak. İlerleyen zamanlarda daha detaylı bilgiler bu konuda vereceğiz.
Başkanım hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylersiniz?
Ee, öncelikle Kozlu Belediye Başkanı Sayın Ali Bektaş'ın bize vermiş olduğu spordaki desteğinden ötürü kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü pandemi sürecinde gerçekten ilçemizin ekonomik sıkıntılarını bir kenara bırakarak spor camiasına ciddi bir ekonomik destek veriyor. Verdiği bu destekten ötürü de biz de onu başarılarla ödüllendirerek yanına çıkmak istiyoruz. Ve yürüdüğümüz bu yolda da kolej havasını verebileceğimiz bir altyapılı bir takım oluşturabilmemiz için çok ciddi bir organizasyonu hayata geçirmemiz lazımdı. Burada da teknik ekip olarak Turan Hocam, Basri Hocam, Tolga Hocam'la beraber bu süreci artık daha profesyonel şekilde devam etme kararı aldık. İyi olacağını düşünüyoruz çünkü biz ilçe olarak bulunduğumuz yeri hak etmiyoruz. Çünkü gerçekten Kozlu'nun vizyonu çok üstlerde olması gerekiyor. Takımı birinci amatör kümede aldık. Süper amatör kümeye çıkarttık. Pandemi sebebiyle ligimiz oynanmadı. Hedefimiz artık bir bal ligi. Biz üstümüze düşen bütün yatırımları teknik ekibimize yönetim olarak burada olmayan yönetimdeki arkadaşlarım adına da sözünü verebiliriz. Yani yönetim hiçbir şekilde fedakarlık yapmadan teknik ekibin oluşması gerektiği bütün planlamalarda yanında mutlaka olacaktır. Ama gene en, kelimenin en başında söylediğim gibi biz burada tamamen şahsım adına Ali Bektaş'ın ben burada bir yol arkadaşıyım. Buradaki hedefim Ali Başkan'ı hiçbir zaman mahcup etmeden başarılarla yanına çıkmayı Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Şimdiden Kozlu adına teknik ekibimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Süper Amatör Küme'de hiç yenilmeden çıkan bir Kozlu Belediyespor vardı.
Bir de
Beklentiler çok çok yükseldi. Şimdi Turan Hoca ve ekibi de geldikten sonra bu beklentiler iki, üçe, beşe katlanmış oldu. Transfer politikanız nasıl olacak yeni önümüzdeki sezon itibariyle?
Şimdi transfer politikasında teknik ekibin vereceği rapor doğrultusunda bizler çalışmamızı mutlaka yapacağız. Bütçeyle entegreli olmak şartıyla. Çünkü takımı kuracak olan teknik ekip. Yani kimleri istiyorlar, hangi bölgede ne eksik görüyor. Bizim almış olduğumuz topçu arkadaşlarımızdan zaten e, protokollerimiz var, devam ediyor. Yani e, ama teknik ekip çalışmak ister istemez tamamen o teknik ekibin e, kararı. E, Yani alınması gereken bütün topçular takıma alınır. Ama bütçemiz doğal olarak her takımın olduğu gibi bir bütçe entegreli olacaktır. Yani nasip olursa birinci amatör kümede nasıl namağlup çıkmışsak biz ekibimize güveniyoruz. Onların tecrübelerine zaten şahsım adına söyleyebileceğim hiçbir kelime yok. İki taraf birbirine güzel doku oluşturursa ben inanıyorum ki Kozlu en kısa zamanda Bal Ligi ve hatta üçüncü Lig görebilecek potansiyele sahiptir. Yani.
Hocam bir şey eksiksin sana.
hocalarım da böyle alın. Bir şey e, ben teknik ekiple alakalı.
Evet.
Gel Tolga.
Hocam bu tarafa gel. Hocam bu tarafa gel. Tamam.
Devam.
Okey.
Evet, öncelikle e, bu yola çıkarken enerjisine inandığım Tolga Kalyoncu evladımızı, ona ve evladımı spora başlattığım bir öğrencimdir. Öncelikle e, onun enerjisine inandığım için bu takımda kondisyoner olarak yanımda olmasını istedim. Basri abi zaten spor kamuoyunun çok yakından tanıdığı, kaleci antrenör Zonguldak'ta tek olması, merkez olarak tek olması, tek olmasından ziyade her zaman gönül birliği yaptığım, yol arkadaşlığı yaptığım, bilgisine, tecrübesine inandığım bir abimdir. Onun için yanımda olmasını istedim. O da e, sağ olsun hiçbir zaman bugüne kadar gerek Sarayspor'da olsun, gerek Kozluspor'da olsun beni kırmamıştır. Hep benimle yola devam etmiştir. Bundan sonra da devam edeceğiz. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Tecrübe, bilgi, enerjiyi birleştirip bir yol almak istiyoruz inşallah doğru hedef doğrultusunda. Allah muvaffak etsin diyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Evet Basri Hocam, siz de birkaç kelime duygularınızı alabilir miyiz hocam?
Tabii ki öncelikle Turan hocamızın söylediği Kelimeler için teşekkür ediyorum. Evet, benim de kıramadığım insanlar var. Turan Hocam başta olmak üzere sevgili başkanımız Deniz Eyler, Ali Bektaş sağ olsunlar, bizi bu göreve layık gördüler. Turan Hocam da hedeflerini biliyorum. İnatçıdır. Başarıyı ister, disiplinlidir. Yanında olmak gurur verici. Kozluspor'u beraber Kozluspor'da futbolda oynadık. Kozluspor Profesyonel Lig'de de oynadık. İnşallah o günlere geri getirmek dileğiyle bir yola çıktık. Allah utandırmaz inşallah. Hedefimize ulaşmak istiyoruz.
Evet Tolga Hocam, siz de gençsiniz, e, önünüzde hedefleriniz var.
Aynen.
Tecrübeli iki hocamla birlikte ekipte yer alıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Öncelikle beni bu göreve layık olduğu için e, çağıran Turan Hocamı kırmadım. Deniz Başkanım da sağ olsun. Hayırlısı olsun Kozluspor adına. İnşallah başaracağız.
Tebrik ederiz, başarılar hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.